Sevgili Dağçatağı köylü hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Burası Kastamonu ilinin Tosya ilçesine bağlı Dağçatağı köyü. Çam, gürgen, kavak ağaçlarının bol miktarda olduğu bir orman köyü Dağçatağı. Zümrüt yeşili tepeler, aşağılara inildikçe boz renk hakim köyde. Kuş seslerinden başka ses yok burada. Sessizliğin hakim olduğu bu köy maalesef bin dokuz yüz seksen iki yılında yanmış ve bin dokuz yüz doksan altı yılında tekrar yapılmış. Ne yazık ki çok sayıda hayvan yanarak telef olmuş bu köyde. yüz elli haneden meydana gelen köy çok sayıda göç vermiş. Fakat yaz aylarında bu sayı artıyor.
Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Ayrıca orman işçiliği de yapılıyor. Nevzat Hazır Hayratı iki bin yılında yapılmış. Burası bir abdesthane. Köyün köy konağı burası da. Duvarda Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı karşılıyor bizi. İçeri girdiğimizde ise hemen şanlı Türk bayrağımızın asılı olduğunu görüyoruz. Köy halkı acıyı da tatlıyı da burada paylaşıyor. Köyün eski okulu şu an faaliyette değil. Köy hizmet binası olarak kullanıyor burayı. Düğün ve dernek zamanları halka açılıyor. Gelin hep beraber muhtarımızla yaptığımız söyleşiyi izleyelim.
Köyümüzün iyi güzel olduğu yerinde yerleşim olmuş, dedelerimiz, ebelerimiz buraya yuva kurmuş. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Gençler İstanbul'da çalışıyor. Köy ihtiyarları ireşberliğiyle uğraşıyor. Büyükbaş hayvanlar eskiden tabii koyunculuk da vardı.
Burası da köyün çeşmesi. Eski usul bakır bardak asılı çeşmenin başında.
Bir evin yanında yalak çıkıyor karşımıza. Hayvanlar su ihtiyaçlarını burada karşılıyorlar. Ah şu kırmızı güller nasıl da güzeller. Kokluyoruz. Mis gibi kokuyorlar. Taş evlerin yanı sıra ahşap evler de var köyde. Çok tatlı bir çifte rastlıyoruz. Balkonlarında Türk bayrağımız asılı. Kendileri vatan ve bayrak aşığı.
Çitte sürdüm, güzde kaldırdım, orakta biçtim. Yalnızlıkta çektim, fakirlikte çektim. Şimdi Allah'ıma bin şükür.
Kavaktan keserdik, yemek yapardık, kurardık. Efendime söyleyin hayvanla iki tane hayvan koşardık öküz olarak. Onlarla çüt sürerdik, akşama da dön de dön bir tarlada. Tohum saçardık. Onunla çoluk çocuk besledik. Dört tane çocuk besledim. Çocuklarımdan çok çok memnunum. Askerlere Allah kolaylık versin. Zavallık vermesin. Devletimize, milletimize,
Nasıl duygu olmasın yavrum? Onda olmasa biz burada yaşar mıyız? Ya. Onlar orada eziyet çekiyor, bizi burada yaşatıyor. Ne diye de sevmeyelim.
vatanımıza, askerimize, milletimize, devletimize, yurdumuza, bütün vatanımıza, bütün askerlerimize, en çok en çok devletimize. Devlet olmasa millet olmaz, millet olmasa devlet olmaz. En ibtida devlet, en ibtida ondan sonra millet. Hepsine, hepsine selamlarımı söylerim.
Konu vatan, bayrak olunca bizim de tüylerimiz ürperiyor, duygulanıyoruz. Allah vatan ve bayrak aşkıyla dolu yüreğinize dert vermesin.
Ağaçlar rüzgarlarda ahenkle dans ediyor sanki. Ortalık sessiz sakin, hava güneşli ve buram buram köy kokusu. Huzurlu bir köy burası. İnsanı güzel, taşı toprağı güzel. Köy camiini ziyaret edelim. Tek minare ve tek şerefeden oluşan cami taştan imal edilmiş. Caminin içine girdiğimizde ise ahşabın bolca kullanıldığını görüyoruz. Yerde gül kurusu renkli halı. Tavanda ise taşlı avize kullanılmış. Dağçatağı köyünün ilçeye uzaklığı otuz beş kilometre. Artık sonbahar ve ağaçların yaprakları sararmaya başlamış. Gün ağarmadan çıkmalıyız yola. Götürmeliyiz Dağçatağı köyünden selamlarımızı Ümraniyeli vatandaşlarımıza. Biz yine geleceğiz buraya. Şimdilik hoşça kal Dağçatağı köyü.